on beş yılında ana yol ve caddelerde büyük bir çalışma yaptık ve yollarda rekor kırıldı. Şu anda iki bin on altı yılındayız ve sezon başlamadan siz e, yollara yine hızlı bir şekilde girdiniz. Mimar Sinan Caddesi'nde ve diğer büyük caddelerde çalışmalarımız devam ediyor. Bu çalışmalar hakkında bilgi alabilir miyiz?
Şimdi özellikle biz geçen yıl başladığımız süreci bu yıl hızlandırarak artırıyoruz. Şimdi sezon başında Mart ayı itibariyle şehirdeki ana arterleri ve şehir içi yolları tekrar yenilemeye başladık. Özellikle şimdi Dikilitaş Mahallemizin e, Mimar Sinan Caddesi'ndeyiz. Arkadaşlarımız geçen hafta itibariyle buraya başladılar ve bugün sıcak asfaltını atma noktasına geldik. Ve şu anda saatimize bakıyoruz. Saatimiz şu anda on bir buçuk. on bir buçuk olmasına münasebe rağmen hala ekiplerimiz çalışıyor ve bugün sabaha kadar çalışıp bu yolu hızlı bir şekilde kaldırımıyla, asfaltıyla, ışıklarıyla birlikte bitireceğiz. Hem esnafımızın e, ticari kaybı uğramamasına sebebiyet vermiyoruz, hem de halkımızı fazla mağdur etmeden gece gündüz yirmi dört saat esasına dayalı çalışmayla yollarımızı, kaldırımlarımızı hepsini yeniliyoruz. İnşallah bu yıl özellikle ben hemşehrilerime şunu belirtmek istiyorum. Biz e, Güney Hastane çevre yolunu e, yaklaşık yüzde doksanını bitirdik. Biz şimdi hastanenin etrafını düzenliyoruz. Ondan sonra karşıda kuzeye akse yolumuza geçtik. Kuzey çevre yolumuzu. Onun da önümüzdeki iki ay içerisinde ekiplerimiz şu anda orada çok hızlı çalışıyorlar. Orayı da bitireceğiz. Şehrin ana arterlerinde büyük otobüslerle, körük otobüslerle ulaşıma yolcuları taşıyacak noktaya getireceğiz. Onlar aynı zamanda da şehir içerisindeki ana arterlerimizi, eskiyen yollarımızı, kaldırımlarımızı şehrimize yakışır bir hale getiriyoruz.
Başkanım, ekipmanları da e, yenileyerek e, daha hızlı ve daha kısa zamanda daha çok iş prensibini e, öne aldınız. E, şu anda bu ekipmanların bize faydası var mı?
Tabii ki özellikle hani atalarımızın sözü var, alet işler ele ünür diye. Biz ilk iki bin on beş iki bin on dört yılı içerisinde zaten mali yapımızı belediyemizin koordine etmiştik. Onları bir düzlüğe çıkarmıştık. iki bin on beş yılında tüm ekipmanlarımızı yeniledik. Şu anda ekrandan görüyorsunuz zaten hep sıfır araçlarımız çalışıyor. otuz beşe yakın kamyon aldık. Yaklaşık sekiz tane şu küçük yükleyicilerden, onun yanında dört tane büyük yükleyici ve silindir araçlarıyla birlikte güzel bir ekipman kurduk. Bunun yanında en önemlisi de şu, çalışan arkadaşlarımızı da işin erbabı bir ekibi oluşturduk. Şu anda yirmi beş saat esasına dayalı olarak çalışıyoruz. Gece gündüz mesai mefhumu tanımıyoruz. Hızlı şekilde halkımız için çalışmaya devam ettik. Ama buradaki en önemli faktör, biz şehrimizi seviyoruz, halkımızı seviyoruz. Halkımızı yaşanabilir yollarla, özellikle biliyorsunuz yol medeniyettir. Yolu ve kaldırımı olmayan şehirlerde şehirleşmeden bahsetmek mümkün değil. Biz hızlı bir şekilde yol, kaldırım, ışıklandırma ile birlikte Uşak'ımızı örnek gösterecek bir şehir haline getireceğiz.
Başkanım, son olarak şehirler, şehir içi yollarda olduğu gibi şehirler arası yollarda da sihirli dokunuşlar söz konusu. Bu konuda iki tane büyük projemiz var. Bu projelerden de bahsedebilir misiniz?
Tabii özellikle biz şu anda şehir içi trafiğini rahatlatmak adına e, stadyum ve kapalı Terminalin önündeki battı çıktı ihalelerimizi belli bir noktaya getirdik. Özellikle terminalin önündeki battı çıktığımıza başladık. Yan yollarımızı ayarladık. Bu hafta içerisinde de ana inşaatımıza başlayacağız ve üç ay gibi bir zaman sonrasında terminalin önündeki ana yol trafiğimizi yer altına alacağız. Uşağımızda ilk battı çıktıyı bu yaz insanlarımızın hizmetine katacağız. Ondan sonra da stadyum kavşağımızı inşallah hızlı bir surette hemen gerçekleştirip ana yol trafiğimizde rahatlatacağız. Hem güney çevre yolu, hem kuzey çevre yolu, hem battı çıktılar. Bir de halkımıza bir sürprizimiz var. İnşallah ana yolumuzu güzel, e, Türkiye'de ilk olacak şekilde yaya üst geçitleriyle de donatacağız. Bu yıl e, Uşak'ın ana arterlerinde ve şehir içerisinde komple çehresini değiştireceğiz.